Merhabalar dostlar, 23 Temmuz 2024 saat 16.47'de Kamu Aydınlatma Platformu Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Habere hemen hızlıca bakalım. Toplam 4 hisseyle ilgili arkadaşlar başvuru var. Bunlar hangisi? Ensari, pardon 3 tane arkadaşlar. Ensari, Kayseri ve Yibitaş. Şimdi burada dikkat çekici olan arkadaşlar Kayseri Şeker Fabrikası. SS Kastamonu Pancar Ekicileri Kooperatifi toplam 3 milyon adet hisseyi satmak için arkadaşlar başvuruda bulun. Tabi Ensari'de de arkadaşlar Ahmet Elhanay 122.979 adet hisseyi satmak için başvuruda bulundu. Ensar Deri Gıda'da. İbitaş'ta arkadaşlar Arap Ercan çok cüzi miktarlar 0.40 lot ve 1.09 lot olarak karşıma çıkıyor. Peki açıklamada ne yazıyor? Bakın, Sermaye Piyasası Kurulu'nun ilgili ve sayılı pay tebliğinin 15. maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen sıradaki pay senetlerinin borsada satışa konu edilebilmesi amacıyla, bakın önemli, borsada satışa konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvurulara ait bilgiler aşağıda yer almaktadır. Burada tabii ki arkadaşlar tekrar söylüyorum, dikkat çekici olan Kayseri Şeker Fabrikası'nın 3 milyon adet hissesini borsada satışa konu etmesi. Tabi burada direkt arkadaşlar küçük yatırımcıya satması söz konusu olmayabilir. Devredebilir de veya arkadaşlar başka birisine de daha doğrusu kurumsal bir yatırımcıya da satabilir veya teminat niteliğine de çevirebilir arkadaşlar. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.